Müzekkin Nüfus EŞREFOĞLU RÛMÎ Kuddise Sirruhu. 48. Bölüm. Eyyüb Aleyhisselam'ın sabrı. Belaya sabredenlerden biri de Eyyüb Aleyhisselam'dır. Onun sabrı alemde meşhurdur. Eyyüb Aleyhisselam ne zaman namaza dursa hiçbir şey onun gönlünü haktan ayırmazdı. Yani onun gönlüne haktan gayrı bir şey gelmez ve girmezdi. İbadet ve taat içinde onun sabrı o kadar idi ki Hak Teâlâ onu meleklerine överdi. Sabrı ile yer ve gök doldu. Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail aleyhisselamla arşı taşıyan melekler Hak Teâlâ Hazretlerinden Eyyüb aleyhisselam'ı ziyaret edebilmek için izin istediler. Daha sonra yerde ve gökte ne kadar melek varsa hepsi saf saf ziyaretine geldiler. Şeytan aleyhüllâne bu şevket ve azameti görünce kandı ve Hak Teâlâ'ya niyazda bulundu. Ya Rab, bu kuluna ne izzet ve ululuk vermişsin ki bütün melekler azametle gelir ve onu ziyaret ederler. Hak Teâlâ buyurdu. Eyyüb benim sabırlı kulumdur. Sabırlı kullarıma bu yapılanlar dahi azdır. Şeytan tekrar niyazda bulundu. Ya Rab, benim de senden bir dileğim var. Müsaade buyur, ben de gideyim ve o kulunu deneyeyim. Eğer benim tecrübem de doğru çıkarsa, senin o kulunun gerçekten sabırlı olup olmadığı belli olur, dedi. Hak Teâlâ ferman buyurdu. Ya melun, bir de sen tecrübe et. Şeytan, Eyyüb Aleyhisselam'ın bulunduğu yere geldi ve evvela onun malına kastetti. Bundan da anlaşılıyor ki, şeytan müminleri yoldan çıkarmak istediği zaman önce mallarına el atarmış, sonra evlatlarına el atarmış ve nihayet bedeninden tutarmış. Nitekim Resul Aleyhisselam da böyle buyurmuştur. O yüzü ve bahtı kara şeytan önce Eyyüb Aleyhisselam'ın malına kastetti ki malıyla onu yoldan çıkarabileceğini sandı. Eyyüb Aleyhisselamsa başını secdeye koymuş, Mevlasına münacat ediyordu. Melekler hisar gibi etrafını sarmışlardı. Ta göklere kadar çevresi meleklerle dolmuştu. Bunun için ona yaklaşıp nükteli söz söylemeye imkan bulamadı. Fakat şeytan mağlubiyeti kolay kolay kabul eder mi? Bir dağ başına çıktı ve gördü ki Eyyüb Aleyhisselam'ın davarları orada otluyorlar. Şeytan-ı lain bu dağın üzerinden öyle bir haykırdı ve ayağıyla dağı öyle bir sarstı ki korkudan ovada bulunan hayvanların hepsi helak oldu. Bir tek canlı kalmadı.
Şeytan tekrar Eyyüb Aleyhisselam'ın yanına döndü ve gördü ki yine secdede bulunuyor ve etrafında da melekler oldukları gibi duruyorlar. Uzaktan seslendi. Ya Eyyüb, başını secdeye koymuş yatıyorsun ama senin ibadet ve taatinden Hak Teâlâ vazgeçti. Sana kızdı ve dağdaki bütün davarları kırıp geçirdi. Bir tane bile bırakmadı. Burada başın secdede daha ne kadar yatacaksın? Eyyüb Aleyhisselam şeytanın bu sözlerine aldırış bile etmedi. Namazını bitirdi, selam verdi. Hakk'a hamdü sena eyledi ve sonra şeytana şunları söyledi. Davarların hepsi helak oldu diyorsun. Onlarla benim ne ilgim var? Onlar benim neyimdir? Ben aciz ve zayıf bir kulum. Kulun nesi varsa efendisinindir. Efendi davarlarını kırmış, bana ne? Ben kulum ve kulluğumu bilirim, dedi ve tekrar secdeye kapandı. Melun şeytan mahcup ve perişan baka kaldı ve malını telef etmekle zafere ulaşamayacağını anlayarak bu defada çocuklarına kastetti. Kişinin oğlu ve kızı gönlünün meyvesidir. Gitti gece vaktine kadar bir tarafa sindi ve hava kararınca tekrar Eyyüb Aleyhisselam'ın evine geldi. Eyyüb Aleyhisselam'ın karısıyla kızlarının bir döşekte yattıklarını gördü. Eyyüb Aleyhisselam'ın 9 kızı vardı. Şeytan o masum kızların üzerlerine elini koydu ve öyle bir haykırış haykırdı ki yavrucakların hepsi korkularından helak oldular. Hemen Eyyüb Aleyhisselam'ın yanına koştu ve gördü ki yine namaza durmuş ve etrafını çepeçevre melekler kuşatmış. Meleklerin onun etrafında böyle saf saf durmaları sana acayip gelmesin. Herhangi bir mümin kalp huzuru ile el bağlayarak Hak Teâlâ huzurunda durursa, bu ibadeti sırasında yerde ve gökte bulunan bütün melekler ona hizmet etmeye can atarlar. Zira Allahu Teala'ya ibadet edene hizmet etmek, Allahu Teala'ya hizmet etmek gibidir. Evet, hikayemize devam edelim. Şeytan bu defada meleklerden dolayı Eyyüb Aleyhisselam'a yaklaşmaya imkan bulamadı ve yine uzaktan seslendi. Ya Eyyüb, bu senin yaptığın bütün ibadetler hak katında bir sinek kanadı kadar değersizdir. Allahu Teala sana kızdı ve bütün kızlarını helak etti. İnanmazsan git bak. Hepsi bir döşek içinde cansız yatıyorlar dedi. Eyyüb Aleyhisselam yine aldırmadı. Benimle ne ilgisi var öldülerse? Hüküm tek ve kahhar olan Allah'ındır. Yaratan ve can veren O idi. Öldüren de yine O'dur. Dilerse öldürür ve dilerse diriltir. Bana ne? Dedi ve yine secdeye kapandı. Şeytan çok üzüldü ve Eyyüb Aleyhisselam'ı baştan çıkaramadığına çok canı sıkıldı. Vardı ve yine Hak Teâlâ Hazretlerine niyazda bulundu.
Ya Rab dedi, o Eyyüb kuluna ne yüce bir sabır vermişsin. Malını tamamıyla helak ettim, gönlünü senden ayırmadı. Evlatlarını helak ettim, yine senden gönlünü ayırmadı. Müsaade buyur, gideyim onun bedeninden de tutayım dedi. Hak Teâlâ, o kulum ki kendisini bana ısmarladı ve benim taatimde önde oldu, sen onu kandıramazsın. Şu gönül ki benim kudretim elindedir, ona girmeye nasıl zafer bulabilirsin? Git nasıl bilirsen öyle yap buyurdu. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Her kim Allah ile olsa Allah da onunla olur. Şeytan döndü baktı ki Eyyüb aleyhisselam Rabbisine niyaz ve münacatta bulunuyor ve melekler de kendisini zevkle dinliyorlar. Ey aziz! Bir kul Rabbine münacat ve niyazda bulunursa melekler onu dinlerler ve duası arasında amin derler. Şeytan yine azmetti fakat Eyyüb aleyhisselama yaklaşmaya imkan bulamadı. Zira melekler göklere kadar etrafını çepeçevre hisar gibi sarmışlardı. Yılmadı, bu defa aşağıya indi. Yerin dibine kadar daldı ve yine meleklerin her tarafı sarmış bulunduklarını anladı. Aciz kaldı. Bir türlü ona yaklaşamadı. Nihayet o habis burnunu yere vurdu ve domuz yeri kazar gibi kazarak içeri girdi ve Eyyüb Aleyhisselam'ın secde ettiği yere kadar sokulmaya muvaffak oldu. Eyyüb Aleyhisselam'ın yüzüne bir kere üf deyiverdi. Eyyüb öyle sandı ki bütün gövdesi eridi. Doğruldu ve canının acısından başını tekrar secdeye koydu. Adeta kendisinden geçmiş gibi yatarken bütün vücudu zehirli yılan sokmuşçasına şişti, yarıldı ve çatladı. Yaralarından irinler ve sarı sular aktı. Zamanla kurt üşüştü. Hasılı o hale geldi ki yaralarındaki her kurt bir hıyar kadar büyüdü. Fakat Eyyüb Aleyhisselam bir kere dahi inleyip sızlamadı. Ey talibi din kardeşim! Gör ki Hak Teâlâ dostlarını nice sınar ve onların üzerlerine düşmanlarını nice havale eder. Bütün bunlara rağmen Eyyüb Aleyhisselam bu zahmetlerden incinerek bir gün olsun şikayet etmedi. Şeytan da onu hiç boş bırakmaz, hekim gibi yanına gider gelirdi. Fakat Eyyüb Aleyhisselam asla tedavi istemez ve yaralarına bakılmasına ve ilaç vurulmasına izin vermezdi. Bu zahmet ve mihnetler içinde aradan 7 yıl geçti. Eyyüb Aleyhisselam'ın gövdesinde bir dirhem et kalmadı. Zira Hak Teâlâ kurtlara etini ve yağını yemelerini emretmişti. Yalnız damarlarını ve sinirlerini yemekten sakınırlardı. Teni adeta kalbura dönmüştü.
Güneş ışıkları üstüne vurduğu zaman bir yanından bir yanına geçerdi. Kokusundan kimse yanına varamazdı. Fakat tıpkı sağlığında ve sağlamlığında olduğu gibi daima ibadet ve taatle meşgul olur, hiç tembellik ve gevşeklik etmezdi. Bütün bu zahmet ve mihnetlere metanetle sabrederdi. Eğer Eyyüb Aleyhisselam'ın ne dediğini merak edersen onu da söyleyeyim. O daima, şüphesiz ki ben derde uğradım. Sen ise merhametlilerin en merhametlisisin derdi de belalara sabreder ve asla incinmez, sızlanmazdı. Messenni durru kelimesi gerçi incinmek demek olur. Bu ayeti kerimeyi tefsir ederken müfessirler ve meşayih başka başka mana vermişlerdir. Bir manası da budur. Eyyüb aleyhisselam bir gün güneşe karşı oturmuş, gövdesine üşüşen kurtları seyrediyordu. Kimi büyük, kimi küçük, kimi sarı, kimi ak, kiminin başı kara, hasılı vücudunda 5000 türlü kurt vardı. İşte bu kurtların girmesini, yemesini, çıkmasını ve çokluğunu seyrederken kurtlardan birisi sıçradı ve yere düştü. Eyyüb Aleyhisselam'ın onun düşmesine gönlü razı olmadı ve onu alıp tekrar düştüğü yere koydu. O kurt öyle sıkı tutundu ki tenini kuvvetle ısırdı. O zamana kadar kurtlardan bu kadar acı duymamıştı. İşte bu sırada Eyyüb Aleyhisselam niyazda bulundu. İlahi, bu kurt yere düştü ve ben onu tekrar elimle düştüğü yere koydum. Halbuki o beni şiddetle ısırdı ve çok canımı acıttı. Hak Teâlâ Hazretleri buyurdu. Ya Eyyüb, böyle acıması nedendir bilir misin? İlahi, ancak sen bilirsin. Şimdiye kadar böyle bir acı duymamanın sebebi, kurtların senin vücudunu yemeleri belası benim emrimleydi. Onun için acısını duymuyordun. Oysa şimdi kurdu kendi elinle ve kendi dileğinle yaranın üstüne koydun. Bu sebeple daha çok canın acıdı. İnsanların kendi dilekleriyle olan şeylerin sonu böyle pişmanlık ve acı olur. Ey talip kardeş! Bunda sır ve mecaz çoktur. Eğer biraz kafanı yorarsan anlarsın. Eyyüb aleyhisselam kendi dileğiyle kendiliğinden iş işlediğini bildi ve kendi böyle bir belayı seçmesinden incinerek bana hastalık ve zarar isabet etti dedi. Yoksa beladan ve zahmetten incinip sabretmeyerek böyle söylemedi. Messennit Durru tefsirinde Şeyh Maruf-ı Kerhi rahmetullahi aleyh şöyle buyurmaktadır. Hak Teâlâ Hazretlerine niyazda bulundum. Ya Rab, Kur'an-ı Azimül Bürhan'da Biz Eyyub'ü gerçekten nefsine, ehline ve malına erişen musibetlere sabırlı bulduk. O ne güzel kul idi. Daima Allahu Teala'ya döner, ona sığınırdı buyurdun. Şu halde Eyyub'ün messedni durru demesi neydi? Bir nida geldi. Ya Maruf! Mihnetlere uğramış ve tenini kurtlar yerken biz ona her sabah inam ederdik. Tecelli kılar ve Esselamu aleyk, ey benim sabırlı kulum, nice sorayım seni derdik. Bu tecelli ve soruşumuz dolayısıyla Eyyüb'e mihnetleri rahat görünürdü. Öyle ki Eyyüb hoşluğa döndü ve hoş olmak alametleri belirdi. O tecelli ve hatır soruşların kesilebileceği kaygısına düştü ve bu ayrılık korkusuyla inleyerek inni messedni durru dedi. Şeyh Beyazıt-ı Bestami rahmetullahi aleyh de bu ayetin tefsirinde buyurmuşlardır ki, inleyerek bana hastalık isabet etti dedi. Ben Eyüp Aleyhisselam'ın Enbiya suresi 83. ayetinde inleyip bana hastalık isabet etti demesine hayret ettim. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın ruhuna teveccüh edip secde ettim. Ya Eyüp, sen ki övülmüş peygambersin. Allah Teala'nın verdiği beladan niçin inlersin? Dedim, secdeye vardım, teveccüh ettim ve hemen o demde Eyüp Aleyhisselam'ın ruhuyla buluştum. Kendisine selam vermek ve bu inlemesinin sebebini sormak üzere ileriye vardım. Eyüp Aleyhisselam önüme geçti ve bana selam verdi ve dedi ki, Ya Beyazıt, o hazret öyle bir hazrettir ki, kişi neye güvenip dayanırsa, itimat ettiği şey Allah'la arasında perde ve hicab olur. Kişinin kendisine değil, Allahu Teala'nın fazlına dayanması gerektiğini anladım. Oğuldan, kızdan, hısımdan, kavimden, maldan, rızıktan, sağlıktan hiç fayda olmadığını da anladım. Yani sabırdan başka dayanacak bir şeyim olmadığını da sezdim. Ancak bu sabrın da benimle Mevlam arasında bir perde olduğunu, ulu bir dağ gibi dostumla aramı ayırdığını fark edince, hiçbir şeye sahip olmadan Allah'a varabilmek için bir kere ah ederek o sabır dağını da kül gibi savurup hiç eyledim. O hazrete işte böyle bir hiçlikle vardım. Hazret bana sen kimsin buyurdu. Cevap verdim. İlahi, ben bir hiçim. Bende kimlik kalmadı ki bir haber verebileyim. Kulluk makamında hiç olduğum için benim iflasımı ve yokluğumu kabul ettiler ve beni zatından ve efalinden sual olunmayan ol padişahın yanına ilettiler. Şimdi biz onun, o da bizimdir ya Beyazıt.
Secdede bunları öğrenince bir nara atıp kendisine geldi ve şöyle dedi. Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Şeyhim Eyyüb aleyhisselamdır dedi. Bazı müfessirler de Eyyüb aleyhisselamın inlemesini duyan şeytanın fevkalade sevindiğini ve <laughs> Eyüp'ü aldattım. Şimdi bilmişlikten unutulmuşluğa çıkardım. Mevlasından şikayet ettirdim diyerek memnuniyetini açıkladı. Bunun üzerine Hak Teâlâ Eyyüb aleyhisselamı gayrete getirmek maksadıyla ben şikayet ehli miyim ki benden şikayet edersin? İzzetim hakkı için bir daha ah edersen muhabbetimin tadını senden alırım ve artık seni yakınıma bırakmam. Buyurduğu için değil, yukarıda açıklanan sebep nedeniyle inleyip ah etmişti. Ey gafil! Senin bir iki pulun gitse nice minnet ve nice şikayet edersin. Sabırsızlık yüzünden bütün hayırların bozulur. Bir yakının ölse öyle feryat ve figan edersin ki bütün halka acı çöker, Hakk'a da asi olursun. Bir gün biraz başın ağrısa kapısını aşındırmadık tabip bırakmazsın. Öyle sızlanırsın ki feryadın göklere yükselir. Bütün mahalle halkı tedirgin olurlar. Ey acep, senin halin ne olacak? Ne ibadet zahmetine sabrın var, ne fakirliğe sabrın var, ne hastalığa sabrın var. Devamı 49. bölümde.